Tunus'un turistik Susa kentindeki bir otele düzenlenen ve aralarında turistlerin de bulunduğu 39 kişinin ölümüne yol açan saldırıyı terör örgütü IŞİD üstlendi. Saldırıda aralarında Almanya, İngiltere ve Belçikalı turistlerin de bulunduğu 39 kişi hayatını kaybetti, en az 40 kişi de yaralandı.
صارت
Saldırıdan sonra ülke genelinde güvenlik önlemlerini artıran Tunus hükümeti, devletin kontrolünde olmayan 80 caminin kapatılmasına karar verdi.
كانت عملية
Söz konusu camilerin toplumda nefreti körükleyen faaliyetlerde bulundukları belirtiliyor. Tunus makamları saldırganların iki kişi olduğunu, birinin güvenlik güçlerince öldürüldüğünü, diğerinin ise arandığını açıkladı.
على كل المستويات.
Saldırıyla bağlantılı olan terör örgütü üyeleri hakkında bilgi sağlayan vatandaşlara da para ödülü verilecek. IŞİD'in Tunus'ta 18 Mart'ta Bardo Müzesi'ne düzenlediği baskında çoğunluğu turist 23 kişi ölmüş, 47 kişi de yaralanmıştı. Cuma günü Fransa, Tunus ve Kuveyt'te ard arda meydana gelen saldırıların birbiriyle bağlantılı olup olmadıkları şimdilik bilinmiyor.